Ve efendim elimde çok önemli bir şey var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Sevgili seyirciler, hazır mısınız?
Çok önemli. Hazır mısınız efendim?
Hazır mısınız? Sizi bir gerçeklikle buluşturacağız.
Aynen efendim. Uzun süredir peşinde olduğum oy pusulasını <laughs> nihayet yakaladım. Evet.
Na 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 na.
Bakın efendim, oy pusulasına bakar mısınız? Oy pusulası, evet, 14 Mayıs seçimlerinde kullanacağımız oy pusulası tam 1 metre.
Gel şuradan şöyle tutalım.
Sen hiç kalkma.
Yok yok şuradan.
Kalkma, aradaki farkı görelim.
Ucun yetmez o kadar da değil işte. Ha, şöyle yapalım.
Görelim. Evet, şöyle efendim bakın. Bakın oy pusulası bu kadar. Şurada örnektir yazıyor, rica edeceğim, onu görüyoruz tabii ki büyük bir şeyde. Bütün ittifakların ve partilerin katılacağı, yer aldığı oy pusulasında da böyle bir şey. Bunu efendim aldım ben, bir şeyde konuşuyorlardı. Gittim yanlarına istedim. Tabii ki alabilirsiniz dediler. Tam 1 metre, yani 2 metre bakın.
Şimdi düşünün, iki kişi böyle tutuyoruz. Aramızda ne kadar mesafe var?
Evet. 1 metre, tam 1 metre ölçtük biçtik bunu arkadaşlarla yayından önce. Bu oy pusulası tam 1 metre. Şöyle bakacağım bir dakika. Şurasında evet Millet Partisi ilk sırada efendim. Son sırada da Zafer Partisi var. Arada da Millet Cumhur İttifakları, Ata İttifakı, hepsi bütün partileri bu şekilde. Ve sordum oradaki şeylere de, görevlilere de. Dediler ki işte hangi partiyi istiyorsanız oyunuzu buraya basacaksınız. Nasıl katlayacağız dedim. Onu da anlatalım.
Buyurun.
Evet anlatalım çünkü önemli efendim. Hatta birileri dedi ki acaba hızlı katlarsanız mürekkep birine geçer öbürüne geçer, verdiğiniz oy boşa çıkmış olur dedi.
Aynen üstüne.
Oradaki yetkili beyefendi dedi ki merak etmeyin, hangi partinin üzerine basarsanız bir saniye, birkaç saniye beklemenize gerek var. Hemen kuruyan bir mürekkep bu dedi. Problem yaratmasın sizin için dedi. Onun için ve bir katlama gösterdi bana. Ben dedim ki şöyle ortadan katlasak, hani şöyle ortadan katlasak, sonra dışa doğru tekrar ikiye katlasak, şöyle değil mi?
Evet. Tamam.
Ve sonra tekrar böyle katlıyoruz efendim bu şekilde. Verilen zarfın içine koyuyorsunuz. Ondan sonra da sandığa gidiyorsunuz, kullandığınıza dair imza atıp hayırlı ve uğurlu olsun diyorsunuz. Evet, en büyük ve en uzun oy kullanma pusulası şu anda bu. Evet, başka bir şey ben bilmiyorum. 1 metreyi geçiyor. Biz yuvarlak 1 metre dedik. Yani bayağı uzun bir şey. Onun için dikkatli olun. Bir de dediğim gibi dışa doğru katlayacaksınız pusulanızı efendim. İçe doğru değil, dışa doğru katlanacak pusula.
Evet.
Özellikle onu söylediler. Ve çok çabuk kuruyan bir mühürmüş, mürekkepmiş.
Mürekkep.
Hani böyle vurduktan sonra nereye vurursanız, hangi partiye vurursanız şeyinizi, mührünüzü sadece birkaç saniye beklemeniz yeterli. Hemen kuruyor dediler.
Hı hı.
Ve tekrar ediyorum lütfen, içe doğru değil efendim oy pusulalarını içe doğru değil, dışa doğru katlayarak, bana bir sistem gösterdiler ama böyle de olur mu dedim ben, hani Yarım yarım giderim dedim, böyle yarısı yarısı.
Aynen.
O da olur dediler. Ama böyle işte bu şekilde 1 metrelik kapladığınız zaman normalde 10 santime kadar iniyor 1 metre. Bunu da zarfa koyuyorsunuz. Vatana millete hayırlı olsun diyorsunuz.
Vallahi.